Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı birinci dönem sınavı yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç üçüncü oturum Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi üç, dört ve altı. yüz on üç Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi üç. Soru bir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gençliğinde Hılfıl Fudul'a katılması aşağıdakilerden hangisini gösterir? A. Sosyal sorumluluk aldığını, B. Ticarete yatkın olduğunu, C. Sağlığını koruduğunu, D. Seyahat etmeyi sevdiğini. Doğru cevap A. Sosyal sorumluluk aldığını. Soru iki. Kainatı idare edendir, örneksiz ve modelsiz yaratandır, yarattıklarına hayat ve can verendir. Bu açıklamalarda Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden hangisine yer verilmemiştir? A. Kayyum, B. Rahman, C. Muhyi, D. Bari. Doğru cevap B. Rahman. Soru üç. Allah Celle Celaluhu'nun vahiy göndermesi aşağıdaki sıfatların hangisiyle ilişkilidir? A. Kıdem, B. Kelam, C. Beka, D. Semi. Doğru cevap B. Kelam. Soru dört. Mümin bal arısı gibidir. Temiz olanı yer ve temiz olanı üretir. Bir çiçeğe konduğunda onu kırıp bozmaz. Bu hadis müminle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ilişkilendirilemez? A. Duyarlı, B. Çalışkan, C. Cesaretli, D. Çevreci. Doğru cevap C. Cesaretli. Soru beş. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde insanın Allah Celle Celaluhu ile irtibat yollarından birine değinilmiştir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Sadakallahül azim. Enbiya suresi otuz üçüncü ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Sadakallahül azim. İbrahim suresi otuz ikinci ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tövbe edenleri ve yolundan gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. Sadakallahül azim. Mü'min suresi yedinci ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerin ve yerin yaratılması elbette ki insanların yaratılmasından daha büyük bir olaydır. Ama insanların çoğu bunu bilmez. Sadakallahül azim. Mü'min suresi elli yedinci ayet.
Doğru cevap C. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tövbe edenleri ve yolundan gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. Sadakallahülazim. Mü'min suresi yedinci ayet. Soru altı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazı gençleri öğretmen, vali ve komutan olarak görevlendirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu görevlerden birine atanan gençlerden değildir? A. Üsame bin Zeyd, B. Muaz bin Cebel, C. Musab bin Umeyr, D. Osman bin Affan. Doğru cevap D. Osman bin Affan. Soru yedi. Tebliğin her aşamasında sosyal ortamın baskıcı ve alaycı uygulamalarına sabretmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden sonra vefat eden tek çocuğudur. Bu bilgiler aşağıdaki sahabelerden hangisine aittir? A. Hazreti Zeynep radıyallahu anha, B. Hazreti Rukiye radıyallahu anha, C. Hazreti Fatma radıyallahu anha, D. Hazreti Ümmü Gülsüm radıyallahu anha. Doğru cevap C. Hazreti Fatma radıyallahu anha. Soru sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sen onlara sırf Allah Celle Celaluhu'nun lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Onları affet, onların bağışlanmasını dile, iş hakkında onlara danış, karar verince de Allah Celle Celaluhu'ya güven. Doğrusu Allah Celle Celaluhu kendisine güvenenleri sever. Sadakallahül azim. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayet. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarılabilecek tutum ve davranışlardan değildir? A. Tevazu, B. Şecaat, C. Tevekkül, D. İstişare. Doğru cevap B. Şecaat. Soru dokuz. Habeş kralının huzurunda müşriklerin iddialarına karşı Müslümanların haklılığını cesaretli, kararlı ve başarılı bir şekilde savunan sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Üsame bin Zeyd, B. Muaz bin Cebel, C. Cafer bin Ebi Talip, D. Musab bin Umeyr. Doğru cevap C. Cafer bin Ebi Talip. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi bir dua ayetidir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa karşılığını görür. Sadakallahül azim. Zilzal suresi yedinci ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Sizi toprak, sonra nutfe, sonra alaka aşamalarından geçirerek yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Sadakallahül azim. Mü'min suresi altmış yedinci ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim.
Güneş ve ay bir hesaba bağlı olarak hareket ederler. Sadakallahülazim. Rahman suresi beşinci ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Sadakallahülazim. Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Doğru cevap D. Bismillahirrahmanirrahim. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Sadakallahülazim. Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Soru on bir. Müslümanlar davranışlarını ve çevreyi güzelleştirmekle sorumludur ifadesinde vurgulanan değerler aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? A. Ahlak, estetik. B. Örf, sanat. C. Bilgi, din. D. Kültür, bilim. Doğru cevap A. Ahlak, estetik. yüz on dört. Din kültürü ve ahlak bilgisi dört. Soru bir. İslam ahlakı Allah Celle Celaluhu tarafından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bildirilen vahyin onun hayatında şekillenmesiyle görünür hale gelen bir davranış düzenidir. Bu açıklamada İslam ahlakı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? A. Amacı, B. Korunması, C. Kapsamı, D. Kaynağı. Doğru cevap D. Kaynağı. Soru iki. Aşağıdaki hadislerin hangisinde eğitime açıkça değinilmiştir? A. Müminler birbirlerini sevmede ve merhamet etmede bir bedenin organları gibidirler. Onların herhangi bir organı rahatsızlandığında diğer bütün organlar bundan etkilenir. B. Bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, emanet ile hıyanet bir arada bulunmaz. C. Hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel ahlak ve terbiyeden daha değerli bir hediye vermemiştir. D. Eğer sen insanların gizli hallerinin peşine düşüp araştırırsan onları bozarsın yahut bozulmalarını çabuklaştırırsın. Doğru cevap C. Hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel ahlak ve terbiyeden daha değerli bir hediye vermemiştir. Soru üç. İslam ahlakında gerçeğe dayansa bile kişinin aleyhinde kötüleyici ve incitici mahiyette her türlü konuşma yasaklanmıştır. Bu cümlede bahsedilen tutum ve davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Tecessüs, B. Haset, C. İftira, D. Gıybet. Doğru cevap D. Gıybet. Soru dört. Kim Müslümanların ayıplarını araştırırsa Allah Celle Celaluhu da onun ayıplarını açık eder. Bu hadiste sakınılması istenen tutum ve davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. İftira, B. Tecessüs, C. Yalan, D. İsraf.
Doğru cevap B. Tecessüs. Soru beş. İslam dini hangi alanda olursa olsun dengeli olmayı tavsiye eder. İyi işler bile aşırıya kaçıldığında iyilik vasfını kaybeder. Bu açıklamayı anlamca destekleyen ayet aşağıdakilerden hangisidir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Siz kendi sorumluluklarınıza dikkat edin. Siz doğru gittiğiniz takdirde yanlış yola sapanlar size zarar veremez. Sadakallahülazim. Maide suresi yüz beşinci ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Hep birlikte Allah Celle Celaluhu'nun ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah Celle Celaluhu'nun size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman idiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş olmuştunuz. Sadakallahülazim. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte bunlar için büyük bir azap vardır. Sadakallahülazim. Ali İmran suresi yüz beşinci ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma. Sonra kınanır ve çaresiz kalırsın. Sadakallahülazim. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayet. Doğru cevap D. Bismillahirrahmanirrahim. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma. Sonra kınanır ve çaresiz kalırsın. Sadakallahülazim. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayet. Soru altı. Dinin anlaşılması ve vurgulanmasıyla ilgili zamanla ortaya çıkan itikadi ve ameli oluşumlar aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmaktadır? A. Cemiyet, B. Mezhep, C. Ümmet, D. Halka. Doğru cevap B. Mezhep. Soru yedi. Mezheplerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Mezheplerin görüşleri değişmez doğrulardır. B. Mezhepler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ortaya çıkmıştır. C. Yeni dini meseleler için içtihat süreci sona ermiştir. D. Mezhepler dinin kendisi değil yorumudur. Doğru cevap D. Mezhepler dinin kendisi değil yorumudur. Soru sekiz. Şehirdeki yaşam karmaşık seyrederken köydeki yaşam ise daha sadedir. Bu durum şehirdeki insanların köydeki insanlara göre uyması gereken daha fazla kuralı ortaya çıkarmıştır. Bu açıklama İslam düşüncesindeki yorum farklılıklarının aşağıdaki sebeplerinden hangisine aittir? A. Sosyal, B. Siyasi, C. İnsanın yapısı, D. Dini metinler.
Doğru cevap A. Sosyal. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ameli fıkhi mezheplerdendir? A. Maturidilik, B. Şafiilik, C. Eş'arilik, D. Mu'tezile. Doğru cevap B. Şafiilik. Soru on. Aşağıdaki eserlerden hangileri İmam Şafii'ye aittir? A. Üm Risale, B. Luma İbane, C. Fıkhül Ekber Vasiye, D. Kitabü Tevhid, Tevilatül Kur'an. Doğru cevap A. Üm Risale. Soru on bir. Hayatı boyunca Medine'de yaşamıştır. İçtihatlarında Mesalih-i Mürsele adını verdiği bir delili de kullanmıştır. Fıkıhtaki metodunda sahabe sözlerine ve tabi'in fetvalarına önemli bir yer vermiştir. Bu bilgiler aşağıdaki alimlerden hangisine aittir? A. Ahmet bin Hanbel, B. Ebu Hanife, C. İmam Malik, D. İmam Şafii. Doğru cevap C. İmam Malik. yüz on altı. Din kültürü ve ahlak bilgisi altı. Soru bir. Tanrı aşkın ve aktiftir, madde ezelidir. Tanrı'nın ne varlığı ne de yokluğu ispatlanabilir. Bu açıklamalarda aşağıdaki felsefi düşüncelerden hangisiyle ilgili bir bilgi yoktur? A. Materyalizm, B. Agnostisizm, C. Deizm, D. Teizm. Doğru cevap C. Deizm. Soru iki. Yahudilerin peygamber anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Peygamberlerinin İsrail oğulları arasından seçildiğine inanırlar. B. Hazreti Davud aleyhisselamı peygamberden ziyade kral olarak görürler. C. Tanrı'nın kadın peygamber göndermediğine inanırlar. D. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti İsa aleyhisselamı peygamber kabul etmezler. Doğru cevap C. Tanrı'nın kadın peygamber göndermediğine inanırlar. Soru üç. Gözlem ve deney nokta nokta in iddia ettiği gibi tek bilgi kaynağı olarak görülemez. Çünkü insan aklı, ruhu, kalbi, vicdanı, inancı, arzuları, merakları, estetik ve sanatsal duyguları olan bir varlıktır. Bu sebeple sadece deney ve gözlem insanın bu yönlerini tatmin etmede yetersiz kalmaktadır. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Pozitivizm, B. Nihilizm, C. Deizm, D. Teizm. Doğru cevap A. Pozitivizm. Soru dört. Yeni dini hareketler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Çıkış noktası Orta Doğu'dur. B. Milenyum tarikatları olarak da adlandırılır. C. Mensupları kıyamet esnasında kurtarılacaklarına inanır. D. Liderleri otoriter ve karizmatiktir.
Doğru cevap A. Çıkış noktası Orta Doğu'dur. Soru beş. Yeni dini hareketlerin kurucularından bazıları Tanrı ile irtibat kurduğunu ve vahiy aldığını söyleyerek kendilerine tabi olanları kayıtsız şartsız itaate zorlamaktadırlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. İslamofobi, B. Din istismarı, C. Küreselleşme, D. Seküler bakış. Doğru cevap B. Din istismarı. Soru altı. Aşağıdaki felsefi yaklaşımlarının hangisinin temelinde amacın ve sorumluluğun inkarı düşüncesi bulunur? A. Deizm, B. Teizm, C. Nihilizm, D. Pozitivizm. Doğru cevap C. Nihilizm. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi Tanah'ın bölümlerinden değildir? A. Tora, B. Nevi'im, C. Talmud, D. Ketuvim. Doğru cevap C. Talmud. Soru sekiz. İnsanın manevi ihtiyaçlarını karşılamada bilimsel bilgiden ziyade fizik ötesi ve dini açıklamalara ihtiyaç vardır. Bu düşünce aşağıdaki felsefi yaklaşımların hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Materyalizm, B. Pozitivizm, C. Sekülarizm, D. Teizm. Doğru cevap D. Teizm. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyanlığa ait mabetlerden biridir? A. Havra, B. Manastır, C. Sinagog, D. Namazgah. Doğru cevap B. Manastır. Soru on. Roma İmparatorluğu'nun Kudüs'ü işgal etmesi sonucu yıkılan nokta nokta geriye yalnızca ağlama duvarı kalmıştır. Bu açıklamada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ayasofya'dan, B. Mescid-i Haram'dan, C. Kıyamet Kilisesi'nden, D. Süleyman Mabedi'nden. Doğru cevap D. Süleyman Mabedi'nden. Soru on bir. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Hristiyanlıkla ilgilidir? A. Hasidi, B. Nasrani, C. İbrani, D. Musevi. Doğru cevap B. Nasrani.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.